Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kombinasyonla ilgili yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. İlk sorumuzda n'in ikili kombinasyonu artı n'in sıfırlı kombinasyonu eşittir kırk altı ise n kaçtır? N'in ikilisi n çarpı n eksi bir bölü ikidir. N'in sıfırlısı birdir, eşittir kırk altı. N çarpı n eksi bir bölü iki. biri karşıya attık. kırk altı eksi birden kırk beş. İçler dışlar yaparsak n çarpı n eksi bir eşittir doksan. Şimdi bu ardışık iki sayı. dokuza on dersem bunlar da ardışık. Dolayısıyla n'e on dediğim zaman on eksi birden dokuz olur. Çarptığımda doksanı verir. Yani n eşittir on olmuş oldu. yedinin birlisi artı yedinin ikilisi artı yedinin yedilisine kadar olan sayıların toplamı. Şimdi burada şunu bileceğiz. yedinin yanına yedinin sıfırlısını da yazsaydık bu iki üzeri yediye eşit olacaktı arkadaşlar. Yani yüz yirmi sekize. Dolayısıyla şu kısma A diyorum. Benden istenilen kısım. Artı yedinin sıfırlısı da birdir. Karşıya atarsak A eşittir yüz yirmi sekiz eksi birden yüz yirmi yedi olmuş olur. Burada da altının sıfırlısı eksik. Artı altının altılısı eksik. Bu olsaydı iki üzeri altı olacaktı. Şu kısma yine A diyorum. altının sıfırlısı bir. altının altılısı bir. Eşittir iki üzeri altıdan altmış dört. A eşittir altmış dört. bir, bir daha iki. Karşıya attık. Eksi iki. altmış iki olmuş olur. Evet arkadaşlar, yirmi altının üç n eksi birisi eşittir yirmi altının iki n artı yedilisi ise n'in ikilisi kaçtır? Burada altların toplamının yukarıyı vermesi lazım. üç n eksi bir artı iki n artı yedi eşittir yirmi altı. Buradan beş n artı altı eşittir yirmi altı. beş n eşittir yirmi. N eşittir dört olmuş olur. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı olmuş olur. Onun dışında arkadaşlar ikinci bir değer daha var. Onu da bulalım. üç n eksi birin iki n artı yediye eşit olma durumu da var. üç n eksi bir eşittir iki n artı yedi olduğu zaman yine eşit olur bu ifadeler birbirine. Dolayısıyla iki n'i buraya atarsam üç n eksi iki n eşittir yedi artı birden n eşittir sekiz olduğu zaman da bu terimler birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Bu durumda da sekizin ikilisi olur. sekiz çarpı yedi bölü ikiden dört, yirmi sekiz olmuş oldu. İki tane değer bulduk. Soruda bize kaç olabilir diye sorar. Şıklı olduğu için de şıklarda ikisinden biri olur arkadaşlar. Veya n'in alabileceği kaç farklı değer vardır şeklinde de sorabilir.
yedinin üçlüsü artı yedinin dörtlüsü artı sekizin beşlisi artı dokuzun altılısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz iki tane üst aynı, altlar ardışık olduğu zaman bu ikisinin toplamı üst bir arttırılır. sekiz, altın büyük olanı yazılır. sekizin dörtlüsü artı sekizin beşlisi artı dokuzun altılısı. Gördüğünüz gibi yine kurala uygun üstler aynı, altlar ardışık. Üstün bir fazlası, altın büyük olanı. Yine üstler aynı, altlar ardışık. Üstün bir fazlası, altın büyük olanı, yani onun altılısı olmuş oldu cevabımız. Bir A kümesi verilmiş. A kümesinin üç elemanlı alt küme sayısı yedi elemanlı olduğu için yedinin üçlüsü diyoruz hemen. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyelden üç faktöriyel altıdır. otuz beş olmuş oldu. Alt kümelerin kaçında iki olup üç yoktur? üç elemanlı alt kümelerin kaçında iki olup üç yoktur? ikiyi zaten yazdım. üçü de silersem ikiyi yazdım. üçü de silersem geriye yedi elemandan beş eleman kalır. beş eleman, iki boşluk var. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden yirmi bölü iki on olmuş olur. Alt kümelerin kaçında üç elemanlı alt kümelerin kaçında bir ve iki vardır. V dediği için ikisi aynı anda olacak. yedi elemandan ikisini yazdım. Geriye beş eleman kaldı. Bir boşluğum var. beşin birlisi beş olmuş olur cevap. altı elemanlı bir kümenin en az dört elemanlı, en az dört elemanlı alt küme sayısı altının dörtlüsü, altının beşlisi, altının altılısı. Yukarıya doğru gidiyoruz. altının altılısı bir. altının beşlisi altının birlisine eşittir altı. altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. O da altı çarpı beş bölü ikiden on beş olur. on beş artı altı artı birden yirmi bir, yirmi iki olmuş oldu cevabımız. En çok iki elemanlı alt küme sayısı altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisi. En fazla iki olacağı için ikiden geriye doğru bir ve sıfır elemanlısı diyoruz. altının sıfırlısı bir, altının altılısı, altının birlisi altı, altının ikilisi de altı çarpı beş bölü ikiden yine on beş oldu. on beş artı altı artı birden yirmi bir, yirmi iki olmuş oldu. Yani en çok derse aşağı doğru, en az derse yukarı doğru ilerliyoruz. Bir A kümesi verilmiş. A kümesinden seçilecek üç elemanın çarpımı negatif olacak şekilde kaç farklı seçim yapılabilir? üç sayının çarpımı negatif olması için üçü de negatif olabilir. Yani beş, şu beş tane negatiften üç tane seçebilirim. Veya bir tane negatif, iki tane pozitif, dört tane pozitif var. dördün ikilisi. üç negatif seçtim. bir negatif, iki pozitif seçtim. Bu durumlarda çarpım negatiftir arkadaşlar. Bunun dışında üç pozitif alırsan sonuç negatif olmaz. beşin üçlüsü beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyel altıdır.
yirmi çarpı üç altmış bölü altıdan on. beşin birlisi beş. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altıdır. altı çarpı beş otuz. otuz artı ondan kırk olmuş olur cevabımız. dört doktor beş hemşire arasından dört kişilik bir ekip seçilecektir. En az ikisinin doktor olma şartıyla kaç farklı seçim yapılır? En az ikisi doktorsa iki doktor seçtim. iki hemşire, toplamda dört kişilik ekip. Artı üç doktor, bir hemşire veya hepsi doktor olmuş olur. dördün dörtlüsü bir, beşin birlisi beş, dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir dört, dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı, beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on, altmış artı yirmi artı birden seksen bir olmuş olur. Bir okulda sekiz dersten üç tanesi aynı saatte verilmektedir. üç ders seçecek bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? beşi farklı saatte, üçü aynı saatte. Şimdi aynı saatte olanlardan bir tane seçebiliriz arkadaşlar. Bir tane buradan seçtiğimde buradan mecburen iki tane seçeceğim. Toplamda üç ders seçmem gerektiği için. Veya hiç aynı saatte seçilenlerden seçmem. Hepsini farklı yerlerden seçerim. beşin üçlüsü demiş oluruz. üçün birlisi üç. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on. Zaten beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit olduğu için bu da ondur. otuz, on daha kırk olmuş oldu cevabımız. sekiz noktadan kaç üçgen oluşur? sekizin üçlüsü eksi doğrusal olanları çıkartıyorum. Burada üç tane doğrusal var. üçün üçlüsü eksi burada beş doğrusal var. beşin üçlüsü diyoruz arkadaşlar. Tamamından üçgen seçmek için üç noktaya ihtiyacım var. sekizin üçlüsünden doğrusal olanları çıkarttık. Bunları hesaplayalım. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyelde altıdır. Yani elli altı. Eksi üçün üçlüsü bir. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. beş çarpı dört bölü ikiden on. kırk altı, kırk beş olmuş oldu. Verilen yedi noktadan kaç üçgen oluşur? yedinin üçlüsü tamamı. Eksi şu doğrusal olan dört taneyi çıkartıyoruz. Yani dördün üçlüsünü. dördün üçlüsü dördün birlisine eşit olduğu için dört. yedinin üçlüsü de yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel altıdır. otuz beş eksi dörtten otuz bir olmuş olur. Şekilde kaç adet kare vardır? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı beşten başlıyoruz. Kare sorularında birer birer azaltıyorum. dört çarpı dört, üç çarpı üç, iki çarpı iki, bir çarpı bir. Yani yirmi beş artı on altı artı dokuz artı dört artı birden elli, elli beş tane kare vardır.
Dikdörtgende ise iş farklı arkadaşlar. Noktaları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta var. bir, iki, üç, dört, beş nokta var. altı noktadan iki tane, yani yukarıdan iki, yataydan da dikeyden de iki tane seçiyorum. iki yatay, iki dikey. Bunların çarpımı bana dikdörtgen sayısını veya paralel kenar diye sorarsa da aynı şekilde. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on, on beş çarpımız yüz elli olmuş olur. Evet arkadaşlar. beş farklı çember en çok kaç noktada kesişir? beş farklı çember şöyle yapacağız arkadaşlar. iki farklı çember en fazla iki noktada kesişiyor. Dolayısıyla beş çemberden herhangi ikisini seçip kesiştikleri kesişim noktası sayısıyla çarpıyoruz. Yani beş çarpı dört bölü iki çarpı iki yirmi olmuş olur. Yaptığımız şu arkadaşlar. beş çemberden iki tane seçiyorum. iki çember en fazla iki noktada kesiştiği için de kesişim noktasıyla çarpıyoruz. Şimdi arkadaşlar son sorumuz yarım kalmış. Onu hemen yazalım ve çözelim. Herhangi üçü doğrusal, doğrusal değil, herhangi üçü paralel olan sekiz doğru en çok kaç noktada kesişir? Normalde paralel demeseydi sekiz doğru kaç noktada kesişir diye sorsaydı sekizin ikilisi diyecektik arkadaşlar. Paralellik olmasaydı sekizin ikilisi. Neden sekizin ikilisi? iki doğru en fazla bir noktada kesişir. sekiz doğrudan iki tane seçip bir ile çarpacaktık. Bu tüm durum. sekizin ikilisi tüm durum. Eksi paralel olanları çıkartıyoruz arkadaşlar. üçü paralelse eksi üçün ikilisi diyorsunuz. Bu kadar bitmiş oluyor. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki. üçün ikilisi de üçün birlisine eşit üç. Şuradan sadeleştirdim. yirmi sekiz eksi üçten yirmi beş olmuş olur cevabımız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.